Şimdi sizlerle beraber şey oynayacağız. Neydi onun adı? Farkı bul oynayacağız. Şu anda gösteriyor birinci, ikinci de olduğumuz için. Şimdi böyle gösteriyor. Burada şey kelebek arkadaşlar. Bir de süreli bir dakika. Şurada papatya. Tamam. Birinci level tamam oldu. Diyorum. Sepet. Şuradaki çoklu kazlık. Kızın ayakkabısının rengi. Başka ne var ki? Ha, ağaçtaki süsler. Bir de adı, bunu basacağım. Aa, reklamlıymış arkadaşlar. Ben reklam değildir diye gösterdi. Ben öyle zannetmiştim. Arkadaşlar hemen bir iki dakika reklam izleyeceğim ve geri açacağım reklamdan sonra. Evet, reklam bitti. Ha, kızın üstündeki kırmızı şey. Bence onu sonradan koydu arkadaşlar. Değil mi? Siz ne dersiniz? Yine reklama girdi. Reklamdan sonra açacağım. Reklam bitti arkadaşlar. Şu geminin uzun olup olmaması. Burada adam yakında. Burada adamın çantası. Şuradaki gemi. Sonracığıma. Başka ne olsun? İki yanlış yaptım arkadaşlar ya. Basıyorum gerçekten arkadaşlar. Reklamı izleyip geleceğim. Evet, şimdi de evet, şuradaki karakter. <laughs> Bitti arkadaşlar. Ay. Aslında bunu da eklesek mi arkadaşlar? Ben hemen bir şeyler yapıp geleceğim. Bay bay. Şimdi devam ediyoruz. Gül. Şu kırmızı. Bu çiçek. Şuradaki şey alnındaki. Hep sonuncular çok zor oluyor arkadaşlar ya gerçek.
Şu an iyice izliyorum, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Şu güllerde mi bir şey var? Ada basıyorum gerçekten, yani yok. Bulamadım. Arkadaşlar bu reklamı koysun, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Devam edelim. Hayır, orada iki, orada bir, anladım. Arkadaşlar fark ettiyseniz hepsinde böyle bir tane kullanıyoruz. Bir tanesini buldum hemen arkadaşlar. Direkt ben buldum. Konuşacak koyalım bu reklamda da arkadaşlar. Yani çok reklam var benim telefonumda. Of. 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10. Neyse. Hadi bakalım. Birazdan oyun başlayacak. Arkadaşlar bu arada bu videoları hep telefondan çekiyorum. Görüntülü video çek demeyin. Neyse hadi oyuna devam. Şu kesik var bir tane. Sarı var burada. Burada yeşil elma var bir tane. Şu yeşil yaprak var. Yine en sona geldik. Şu üzüm. Şu üzüm işte. Heh. Tamam arkadaşlar, artık videoyu burada kapatıyorum. Devamı gelecek. İzlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çocuk kalın.